Merhaba arkadaşlarım, yine ben geldim. Arkadaşlar ben balığımı yıkadım. Şöyle balığımı yıkadım. Zaten küçüğüydü. Küçük olduğu için ben poşette yapacağım. Şöyle de tepsimi yağladım. Soba tepsisinde yapacağım inşallah. Şöyle dökeyim ben balığımı. Hı. Biraz duygusallaştım arkadaşlar da. O yüzden. Hatta elimle değmeyeceğim de neyse. Şu da soğanım arkadaşlar. İki tane soğan doğradım. Soğan bence balıktan güzel oluyor arkadaşlar. Bir de siz böyle deneyin. Ben böyle soğan yapınca e, daha çok e, seviyorum. Soğan daha lezzet veriyor altına koyunca. Hem yanmıyor. Sobada çok güzel oluyor. Biraz e, döşerken zahmet oluyor ama o kadar da olur yani. Siz ne yemekler yapıyorsunuz arkadaşlarım? Siz de bana söyleyin. Siz de benimle paylaşın. Tam ben çekime başlıyorum. Çocuk geliyor. Arkadaşlar ben biraz da şey küçük çocuklardan hurda da alıyordum da. Şu an almıyorum artık. Çünkü çok kafam ağrıyor. O yüzden almıyorum. Almıyorum diyorum, laf dinlemiyor. Getirmem diyorum, laf dinlemiyor. Ben böyle içine döküyorum arkadaşlar unu. Ufak olunca böyle unu döküyorum, öyle yapıyorum. Çünkü tek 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 uğraşmıyorum öyle. Ununu bolca dökün poşetin içine.
Fırına süreceğim inşallah. Bir sürü yoruyorlar beni. Vallahi çocuklar var ya, çocuklar çocuklara laf anlatması zor. <laughs> Yine diyeceğim arkadaşlar, bu yakında olanlar buyursun gelsin yiyelim. Balık, hamsi. Zaten ben hamsiden başkasını da sevmem arkadaşlar da. Bir palamut, bir de hamsi benim yediğim balık. Kızıma da kızlarıma da buradan selam olsun. Gülümüne, Semanur'uma. Keşke onlar da olsa da gitseler de işte uzak arkadaşlarım, uzak. Uzak. Neydi? Dünya işte. Allah'ıma yine binlerce şükür ki yani yadı yadı diğer illerde değil. Arabaya binsen beş dakikalık özel arabayla yol. Ama illaki arabaya bineceksin yani. Yayan gidilmez. Allah'ıma hep e, şükür şey ettim, dua ettim arkadaşlar. Yavrularım şöyle yanıma yakınlar olsun dedim ama yine de yine de şu, buna da şükür yani. Buna da şükür. Her zaman için gidiyorum, geliyorum. Onlar bura geliyor. Bunlara çok şükür. Ya bir de yurt dışında olsa, ya bir de köyde olsa, ya bir de şehir dışı olsa, ne bileyim. Benim komşumun kızı şehir dışına gitti. Anası ağlay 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 ağlay. Vallahi bilmiyorum daha <laughs> ince acı alıştım, alışmadım bilmiyorum. Soğuk gidemiyor. Yolda görüyorduk komşularımızı. Evlere gidemiyor arkadaşlar. Evler telaşeli oluyor biraz. Benim de Ümre'ye giden arkadaşım gelmiş arkadaşlar dün. Gelini dedi, gel de gidelim dedi Nimet abla dedi. Bilmiyorum, mevlüt yapacağım. Orada, o zaman mı giderik? Ondan sonra <clears throat> Kusura bakma arkadaşlar, biraz önce biraz duygu, duygusallaştım da. Ne bileyim işte. Hamur geldi buraya da. Unutamıyor insan arkadaşlar. Unutamıyor. İyilik de unutulmaz ölene kadar, kötülük de. İyilik de asla unutulmaz. Maalesef kötülük de. Allah'ım kötülere akıl fikir versin. Şeytana uydurmasın. Ne diyelim? Geçen gün kızımla beraber yedik. Bu sefer de oğlumla yiyecek inşallah. Çok soğuk arkadaşlar. İstanbul yani bu her zaman kar yağardı, kahardı. Ama ıcık bir yağdı iki gün az az. Daha sonra soğuk. Bilmiyorum niye böyle hava bu sene böyle oldu. Yani güneş açacak İstanbul'da soğuk. Çok nadir olur yani. Soğuk. Zaten bir kilo balığı fırın tepsisinde az bir şey kalıyor arkadaşlarım. Soba tepsisinde. Soğan çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de yapın deneyin yani. Soğanımı daha önce doğradım, hazırladım. Soğandan çok ama balıktan çok soğanı yiyor.
Ben böyle seviyorum yani. Siz de böyle yapın, deneyin. Üstüne de limon piştikten sonra. Şimdi ben bunu fırına süreceğim arkadaşlarım. Şöyle. Ben bunu fırına vereceğim arkadaşlar. Tübetim de açıldı. İnşallah piştikten sonra bakalım. Oğlum izin verirse gösteririm, izin vermezse yapacağımız bir şey yok. Yani astarası hamsi balık yani. Herkeste e, bulunan bir şey. Öyle yenmeyecek, bulunmayacak bir şey değil. Az bir şey kaldı inşallah. Onu da başka bir tavada, tepside inşallah yaparım. Arkadaşlarım, e, abonemiz diyorum, yine diyorum, yine diyorum. Yani çok çok iyi. Abonemiz iyi. Seyretmemiz iyi inşallah. İnşallah devam edecek. Yolumuz uzun. İnşallah daha havalar soğuk. İnşallah daha güzel videolar çekeceğim size. Buradan yurt içine, köyüme, bütün İstanbul'uma, bütün Türkiye'me selam olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.